Bu yıl yöremizin UNESCO Dünya Kültür Mirası'nda yer alan Afrodisyas'ın ve ilçemizin tanıtımı için 34.sünü gerçekleştirdiğimiz Karacasu Afrodisias Kültür, Sanat ve Tanıtım Festivali nedeniyle ateşten gül alanların memleketi Karacasu'ya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Karacasu insanı çalışkandır, emektardır, sanatkardır. Toprağını işlemiş, demirini dövmüş, pidesini açmış, derisini işlemiş, mermerini kazmış ve ilçenin gelişmesi için katkı sağlamıştır. Bununla da sınırlı kalmayarak sanatkarlarımız ve ustalarımız ülkemizin dört bir yanına yayılarak ilçemizin ismini memleketimizin her köşesine taşımıştır. 7000 yıllık tarihi olan ilçemiz her sokağı, her köşesi kültür ile yoğrulmaktadır. İlçemizin kültürünü festivaller ve tanıtım etkinlikleriyle duyurmaya çalışıyoruz. Turizm ve tarım noktasında da projeler ile ilçemizi daha iyi noktalara taşıyoruz.
Benim naçizane kanaatimce tabii ve doğal güzellikler ve tarihi güzellikler itibariyle herhalde ya birdir ya ikidir. Karacasu bir haftada en az bir defa gelip serinlediğim, yayla havası aldığım, insanlarıyla diyalog kurmaktan, sohbet etmekten hoşlandığım, tarihiyle, yörükleriyle, Alperen mirasıyla göğsümü kabartan bir ilçe. Ben milattan önce ta 5. yüzyılda burayı keşfedenler nasıl güzelliğine vurulup buraya bir şehir kurmuşlarsa, aynı şekilde herhalde burayla tanıştığımda aynı duyguları hissettim.
Karacasu Festivali tabii bizim kadim ilçelerimizden birisi, 7000 yıllık tarihi olan Özellikle geçmişten bugüne kadar medeniyeti bizi taşıyan çok önemli kalıntılar olan önemli bir şehrimiz, ilçemiz. Bu faaliyetlerin yapılıyor olması, bu <clears throat> kültürün bize aktarılmasında önemli, hatırlatılması ve buradaki insanımızın kabiliyeti, yeteneklerinin de gündeme getirilmesi, çamura işlemesi, demire şekil vermesi, deriye şekil oluşturması, bunların hepsi çok önemli. Bunların hem anlaşılması ve bilinmesi için herkese ulaşması, bilginin ulaşması açısından çok önemli. Kadim bir şehir, güzel. Ben bu programı hazırlayanlara, festival için emek harcayan herkese teşekkür ediyorum. Güzel olmuş.
Mehmet Erikmen Başkanımızı tebrik ediyorum. Güzel bir festival. Tabii Karacasu çok özel bir yer aslında. Yani burada konuşmalarda da söylediler. Birçok özelliği var. İşte demiri, hamuru, mermeri, değil mi? Pidesi, her şeysi özel. Yaylaları, yani bulunduğu konum itibariyle gerçekten görülmesi değer eşsiz yerlerden bir tanesi. O yüzden böyle festivallerle daha da ileri götürmek, aslında bu özellikleri tanıtmak çok doğru. O yüzden ben kendilerini tebrik ediyorum. 34.sünü yapmışlar. Daha da devam eder bu şekilde inşallah. Karacasu hak ettiği yere zaten geliyor ve daha da iyi yerlere gelir inşallah.
Tabii hem Karacasuyumuzun hem de Afrodisyas'ın tanıtılması için çok fazla bir şey yapılmasına gerek var mı bilmiyorum ama dünya tanıyor. Ama yine de bu değerlerin, kültürel değerlerin gelecek nesillere aktarılması hem de tanıtımının daha iyi şekilde yapılması için bu tür etkinliklerin önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu bağlamda da işte bu sene 34.sü gerçekleştiriliyor bu festivalimizin Karacasu Belediye'mizce düzenlenen, aynı zamanda 741.si düzenlenecek olan Dedebağ Keşkek Festivalimizin de inşallah bugün Cuma günü, Cumartesi günü ve Pazar günü hep birlikte hatasız kazasız bir şekilde tamamlanmasını ben temenni ediyorum. Tabii bu etkinliğin, bu festivalin başta Karacasu Belediye'mize, Aydın'ımıza, bölgemize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum.
Bu tür etkinlikler, bu tür festivaller elbette çok önemli. O yörenin kültürünün, sanatının tanıtılması anlamında ve daha da doğrusu gündemde kalması anlamında gerçekten çok güzel etkinlikler bunlar. Ve o bölgede yaşayan insanların da yılın en azından belli dönemlerinde sosyal bir yaşam alanı, sosyal bir etkinlik olarak değişiklik yaşaması anlamında da çok güzel bir etkinlik bunlar, çalışmalar.
Efendim. Telgraflarını ileten Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Mehmet Karakaya, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın İsmail Özdemir, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreteri Sayın
Bu yankı Beytselam Ostu.
Damlar, yürekler kabarık, gözlerde damlar. Çınladı Serhat, doğudan batı. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Sen de, sen de geçeceksin anadan.
Hiç olmaz soran. Eyvallah.
Kocaman olsun, gönülden olsun. Adı Hasan'mış. Hasan yaşında büyüyor inşallah. Kurban olayım. Hasan'a daha az geldi sanki alkış.
Efendim, sağ olun, teşekkür ederiz.
Misafirlerimiz ve siz değerli hemşerilerim.
Kırmızı dernekten alalım hemen hızlı bir şekilde.
Bu sene 34. Afrodisias şenliklerimizde pidemize 9 metre 40 santimetreyi çıkardık.
Buyurun. Bir de alkış alalım, alkış alalım.
Teşekkür ederiz.
Ama ne güzel.
En uzun pide rekorumuz Karacasu'da.
Yörükler, yürüyen Türkler onlar.
Evet, teşekkürler.
Oğuz Avşarlardan kayılara, bozoklardan üçoklara, daha nicelerine selam olsun yörüklere, selam olsun yörük diyenler efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Dayılarımız da boyunlarını atıldı. Sağ olsunlar.
Bu da en büyük tahin herhalde.
Evet.
Bunun boyu ne kadar?
1 metreye 1,20.
1 metreye 1,20 tahinli. Bu da meşhur Karacasu yuvarlağımız.
Yuvarlağımız.
Bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 lay. Zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Bir başkadır benim memleketim.
Keşkek yemek isteyen.